ben değil başkası da olsa aynısını yapar diye düşünüyorum yani sonuçta hani ben üzerime düşeni insanlık görevimi yaptım hani ben değil başkası olsa aynı şeyi yine yapardı diye düşünüyorum yani. bunların yani sonuçta engelli bir vatandaşımız hani yardıma ihtiyacı vardı o anda yardım ettim olay bundan ibaret başka bir şey yok yani. Ya, trafik yani sıkı, yoğun bir zamandayız sanırım. Tam olarak hatırlamıyorum da yani ışıkta bekliyordum yani. O da karşıdan karşıya geçmeye çalışıyordu. Yani ışık yandı, yolun ortasında kaldı. Yani dörtlerimi yaktım, arabadan indim. Bu ee, vatandaşı karşıya geçirdim. Ya yani, tekrar bindim arabama, devam ettim yoluma. Onun haricinde başka bir şey yok yani. Bu kadar iyi şey olacağını bekliyor muydun? Ya aklımın ucundan kesinlikle geçmedi yani. Sadece hani e, vatandaşlık insan görünümü yaptım, bindim arabama, devam ettim işime. Yani hiç bu kadar ilgi odağı olacağımı düşünmüyordum açıkçası. Hep geliyor mu? İlla İllaki yani tanıdıklarımdan, yakınlarımdan, e, görenlerden illaki yani tebrikler geliyor, teşekkürler geliyor. Yani ne bileyim ben kendi üzerime düşeni yaptım öyle diyeyim yani.